Borsa kelimesi sözlük anlamıyla tüccarların ve özellikle sarraflarla değerli kağıt ve tahvil alışverişiyle uğraşanların alım-satım ve değişim amacıyla devlet denetimi altında iş yaptıkları yere denir. Kısaca belli kurallara göre, talep edilen mallar için organize edilmiş piyasaya verilen addır. Örneğin hisse senedi gibi değerli evrakların alınıp satıldığı yerlere menkul kıymet borsası denir. Yeni adıyla Borsa İstanbul, BIST, eski adıyla da İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, İ M K B, adından anlayacağımız üzere bir menkul kıymet borsasıdır. Borsalarda alıcı ve satıcılar genellikle komisyoncuların aracılık yapmasıyla karşı karşıya gelirler. Bu karşılaşmada satıcının arzı ile alıcının talebi fiyatı belirler ve anlık olarak değişen arz-talep dengesine göre fiyatlarda değişiklik gösterir. Her borsanın kendine özgü kuralları ve standartları olabilir. Aynı zamanda borsalarda bir düzenleyici denetleyici kurumlar olur. Türkiye'de Borsa İstanbul, bir anonim şirket olarak kendi yönetim kurulunun aldığı kararlar ile yönetilir. Aynı zamanda altı Aralık iki bin on iki tarihli ve altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu esasları çerçevesinde Sermaye Piyasası Kurulu tarafından denetlenir.